En büyük ortak bölen ebob ve en küçük ortak kat ekok nedir? Şimdi bölen kavramını konuşmuştuk. Ortaklık için bizim iki tane sayıya ihtiyacımız var. Şimdi iki sayımız ne olsun? yirmi dört ve otuz altı olsun. E şimdi benim bu yirmi dört ve otuz altı sayıların nelerini bulmam lazım? Bölenlerini bulmam lazım. E bölenleri nasıl buluyorduk? Yani çarpanlarını bir çarpı yirmi dört, iki çarpı on iki, üç çarpı sekiz, dört çarpı altı, beşe bölünmüyor zaten ve birbirine çok yaklaştığını duruyorum. otuz altının bölenlerini yani çarpanlarını nasıl yazacağım? bir çarpı otuz altı, iki çarpı on sekiz, üç çarpı on iki, dört çarpı dokuz, beşe bölünmüyor, altı çarpı altı şeklinde yazabilirim. Şimdi on yirmi dördün bölenlerini ben küme içerisinde göstereyim. bir var, iki var, üç var, dört var, altı var, sekiz var, on iki ve yirmi dört şeklinde yazabilirim. E şimdi otuz altının bölenlerini yazacak olursam küme içerisinde şöyle temizleyelim şurayı. bir var, iki var, üç var, dört var, altı var, dokuz, on iki, on sekiz ve otuz altı. Şimdi bölenlerini buldum iki sayının da. E bana neyi lazım? Ortak olanları lazım. E şimdi ortak olanlarına bakalım. bir var, iki var, üç var. Şöyle bir, iki, üç. dörtler ortak. altılar ortak. sekiz ortak değil. on ikiler ortak bile. E şimdi e bir de bana ne lazım? Bu ortak olanlar içerisinden en büyüğü lazım. E en büyüğü nedir? on ikidir. O halde bunu şu şekilde ifade edebilirim. ebob yirmi dört otuz altı eşittir. Şurası şöyle eşitlik olmayacak. ebob yirmi dört otuz altı on iki. Peki ben bu işlemi her seferinde bu şekilde mi yapacağım? İki tane sayı alacağım. İkisinin ayrı ayrı bölenlerini bulup tek tek bölenlerini yazıp ortak olanlardan en büyüğünü belirleyip bu şekilde mi yazacağım? Hayır. Bunun için asal çarpan algoritmasını kullanabiliriz. Mesela yirmi dört ve otuz altıyı asal çarpan algoritmasına yerleştirelim. yirmi dört ve otuz altı her ikisi çift sayıdır. ikiye bölünür. on iki, on sekiz.
İkisi de ortak olarak bölündüğü için bir tane yıldız koyalım. Şimdi devam ediyorum. on iki, on sekiz. Tekrardan ikiye bölündü. İkisi de ortak olarak bölündüğü için tekrardan ikinin başına unutmadan bir yıldız koyuyorum. Daha sonra ikiye böldüm altı, ikiye böldüm dokuz. E şimdi devam ediyorum. altı ikiye bölünür ama dokuz ikiye bölünmez. E İlk önce bir ikiye böleyim. ikiye böldüm. altı ikiye bölündüğü için tam olarak üç. Ama dokuz ikiye bölünmediği için dokuzu bölmüyorum. dokuz dokuz olarak kalıyor. Ve tepesine ortak olarak bölünmediği için herhangi bir işaret koymuyorum. Daha sonra devam ediyorum. üç ve dokuz. Ve ikisi de üçe bölünür. üçe böldüm. bir. dokuzu üçe böldüm. üç. Ve üç ikisini de ortak olarak böldüğü için bir tane yıldız koyuyorum. İşaret koyuyorum. Daha sonra devam ediyorum. bir üçe tam olarak bölünmüyor. üç üçe bölünür. bir. Yani ortak olarak bölünmüyor. Bu üçün tepesine bir işaret koymuyorum en sondaki üçün. E şimdi benim ebob dediğim şey tepesine işaret koyduğum sayıların çarpımıdır. Yani iki çarpı iki çarpı üçtür. E bunun çarpımının sonucu kaçtır? on ikidir. iki çarpı iki dört, dört çarpı üçten on iki gelir. Şimdi bununla ilgili diğer video detaylı olarak etkinlikler yapı, yapacağım. En küçük ortak kat ekok kavramına baktığımız zaman. Şimdi ekok dediğimiz şey, şimdi ön, ilk önce şurada ortak kavramını anladık. İki tane sayımız olacak. Bu sefer ortak olanlardan en küçüğünü alacağım. Ama bu sefer katların en küçüğünü almam gerekiyor. İki sayının katları aslında nedir? Bizim her zaman eskiden matematik defterlerimizin arka tarafında bir çarpım tablosu vardır. Aslında bu çarpım tablosudur. Mesela altı sayısının birinci katı nedir? altıdır. E, altının ikinci katı nedir? on ikidir. E, altının üçüncü katı nedir? on sekizdir. altının dördüncü katı nedir? yirmi dörttür. Ve bu şekilde devam eder. Mesela yedi sayısının katlarını yazacak olursam yedinin birinci katı yedidir. yedinin ikinci katı on dörttür. yedinin üçüncü katı yirmi birdir. Ve bu şekilde devam eder. Bir sayının katından bahsederken birinci katı, ikinci katı, üçüncü katı, yani yedi kere bir, yedi kere iki, yedi kere üç şeklinde devam eder. Ve ileride en çok karıştıracağınız kavramlardan bir tanesi bölenini bul dediği zaman katını buluyorsunuz. Kat bul dediği zaman bölen buluyorsunuz. Bunu karıştırmamanız için dikkat ederseniz bir sayının, şuraya yazayım, karıştırmamanız için Bir sayının bölenleri o sayıdan küçüktür. Ama bir sayının katları o sayıdan büyüktür. Yani mesela yirmi dördün bölenlerini yazdığımızda tekrardan bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on iki ve yirmi dört demiştik. E bakalım bölenlerine baktığımızda genelde her zaman bakın bir küçüktür, iki küçüktür, üç küçüktür, dört, altı yirmi dörtten küçüktür, sekiz yirmi dörtten küçüktür, on iki yirmi dörtten küçüktür, yirmi dört sadece eşittir. E şimdi yirmi dördün katlarına bakalım. yirmi dört çarpı bir, e yirmi dört bu şekilde gidecek. yirmi dört çarpı iki, kırk sekiz. Bu şekilde devam ettiğimizde yirmi dördün katlarını bir yazalım. yirmi dört, kırk sekiz, otuz altı bu şekilde devam edecek. E dikkat edelim şimdi. yirmi dört eşittir yirmi dörde ama kırk sekiz yirmi dörtten büyük, otuz altı büyük, giderek büyüyerek devam ediyor. O yüzden ebob ve ekok kavramlarını, yani bölen ve kat kavramlarını karıştırmamanız için bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. E şimdi yirmi dört ve otuz altının şurada E B O B'unu bulmuştuk. Burada. E peki ben bunun ekokunu nasıl bulacağım? Tekrardan yazayım. yirmi dört ve otuz altı. Asal çarpan algoritmama yazdım. E yirmi dördü şimdi ikiye böldüm. İkisi de ortak olarak bölünmüştü. ikiye başına yıldız koydum. on iki, on sekiz şeklinde yazmıştım. ikiye bölmüştüm. Yıldız koydum. altı ve dokuz olmuştu. İkisi de ortak olarak bölünmüştü. altı sadece ikiye bölünmüştü. dokuz bölünmemişti. üç, dokuz. Diğer ikisi de üçe bölünmüştü. Yıldız koyuyorum. bir, üç, üç. Tek başına üçü böldü. bir. E şimdi ebob dediğimiz şey yıldız olanlardı. E B O B'u yazalım şuraya tekrardan. İyice yerleşsin. iki, pardon, yirmi dört, otuz altı kaç demiştik? on iki olmuştu. Yıldız olanları yazdığımızda. E şimdi ekoku yazdığımızda ekok yirmi dört, otuz altı. Ekok dediğimiz şey işte kısa yolda şu şekilde bulunuyor. Yani tek tek iki sayının katlarını bulup ilk başta ortak olarak nerede buluştuğunu bulmaktansa Bu şekilde buluyoruz. iki çarpı iki çarpı. Burada gördüğünüz tüm sayıları çarparak iki çarpı iki çarpı üç çarpı üç. E kaç yapıyor? iki kere iki dört, dört kere iki sekiz çarpı üç kere üç dokuz, dokuz kere sekiz yetmiş iki şeklinde buluyoruz. E şimdi gerçekten de şu üst tarafı sileyim. Şu üst tarafta tekrardan yirmi dört ve otuz altıyı yazarak devam edelim. Bakalım gerçekten de ilk olarak ilk buluştukları nokta katlarını aldığımızda yetmiş iki geliyor mu? E şimdi yirmi dördün şuraya yazıyorum. yirmi dört çarpı bir yirmi dört. yirmi dört çarpı iki kırk sekiz. yirmi dört çarpı üç yetmiş iki. Bu şekilde devam etti. yetmiş ikiyi yakaladım. E şimdi otuz altının katlarına baktığımızda otuz altı çarpı bir otuz altı. otuz altı çarpı iki yetmiş iki. E gerçekten de yirmi dört üçüncü katında yetmiş iki oluyor. otuz altı da ikinci katında yetmiş iki oluyor. Yani ortak olarak en küçük katları, ortak katları yetmiş iki geliyor. Bu dersimiz şimdilik bu kadar. Şöyle yazalım. Ekok yirmi dört otuz altı eşittir yetmiş iki. Bu dersimiz şimdilik bu kadar. Diğer derste ebob, iki doğal sayının ebob ve ekokunu hesaplamaya dayalı örnekler yapacağız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.